İzleyicileri, bir diğer ifadeyle Türkiye'nin sıcak sımsıcak insanları, efendim merkezinde insan olan canlı yayınımız tam da verdiğimiz saatte başlıyor sevgili dostlar. Her zaman söylediğim gibi insan demek hiçbir değerin kendisiyle ifade edilemeyeceği bir yüceliktir. Bütün insanlar insan olmanın gerektirdiği bir sorumluluk altındadırlar. Bizim bugün tam 11.30'da size söz verdiğimiz üzere sizinle birlikte olmamızın bir tek sebebi var. O da insan ve insanlar olarak sorumluluğumuzun sorularını birbirimize sormak ve sordurmak. Bu soru ve sorunlara hep birlikte harmanlama cevaplar aramak için buradayız sevgili dostlar. Öğlen ki programımda yarım kalmıştı programımız. Neden? Çünkü benim hatamdan dolayı yarım kalmıştı. O açıdan inşallah onu bugün hep birlikte hem gece sakin, sessiz bir zaman diliminde efendim baştan başlayarak o hatamızı düzelteceğiz ve sizinle muhabbetimiz bütün güzelliğiyle devam edecek. Evet, bu bir Hakkı Yılmaz programının Yüksel Mertçe farklı bir versiyonudur, deşifresidir de diyebiliriz. Bizi şu an izleyen, sonra izleyecek olan, biz vefat ettikten sonra izleyecek olan tüm güzel insanlara bitimsiz sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Bismillah diyerek başlıyoruz. Değerli izleyicilerim, değerli kardeşlerim, değerli gönüldaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Rabbimiz aslında insanların genlerine fıtrat dinini kodlamıştır. İnsan sosyal bir varlık olduğundan toplu yaşarken yaşadığı toplum içinde kendilerine göre bir ahlak, buna dair, buna din de diyebiliriz, oluşturmuştur, oluşturmaktadır. Bu ahlak genellikle hem insanlığa hem de doğaya zarar veren bir ahlaktır. Böylece zamanla fıtrat dini bozulmuştur, bozulmaktadır. Bu yaşayış tarzında insanlık zarar, ziyandadır, hüsrandadır, bunalımdadır. Asrımız kanıttır ki insanların kendi elleriyle yaptığı sahte tanrılar, ne para tanrısı, ne güç, ne heva heves, ne otorite putları mutluluğa <clears throat> maalesef ve maalesef götürmemektedir.
Son 50-60 yıl yaşayan hepimizin gördüğü canlı örneğidir. En iyi durumdaki kişiler geçici, sahte mutluluklar yaşamaktadırlar. İnsanlığın aleyhine olan bu ahlakın, bu yapay dinin düzeltilmesi, yok edilmesi için Allah kitaplar indirmiş ve elçiler göndermiştir. <clears throat> Allah'ın mesajlarındaki ilk emir, yani ıkra diye ifade edilen Arapça emrin Türkçe meali, telaffuzu efendim öğrenip öğretmektir. <clears throat> Allah'ın mesajındaki ilk emirin anlamı öğrenip öğretmektir sevgili izleyiciler. Bu kural uygulanırsa dünyada cehalet ortadan kalkacak, herkes özgür olacak, herkes aklını kullanacak ve herkes özgür, sorgulayan birer birey olacaktır. <clears throat> İkinci emir, mal, evlat, makam, mevki, para, pul nedeniyle şımaran mütreflere, tağutlara, yani sözde firavunlara itaat edilmemesidir. O halde ahiret gününü yalanlayan o kişilere itaat etme. Çok yemin eden, aşağılık, alaycı, gammaz, arkadan çekiştiren, ara bozucu, kovuculuk için gezip duran, mal ve oğulları var diye hayrı engelleyen, saldırgan, zaman kaybına uğrayan, hayırda ağırda alan, zarar veren, kusur oluşturan, kaba obur, sonra da kötülükle damgalı şu asalakların hiçbirine itaat etme. Kalem suresi 8-10'a kadar. Öyleyse kafirlere, Allah'ın ilahlığını ve Rabliğini bilerek reddedenlere itaat etme. Ve Furkan ile onlara karşı olanca gücünle büyük bir cihat yap, uğraşıver. Furkan suresi 52. ayet. Bakınız bu anlamda, bu doğrultuda Ahzab 1'e, Ahzab suresi 48'e ve İnsan suresi 24'e de bakabilirsiniz sevgili dostlar. Üçüncü emir, köle ve köleciliğin kaynağı olan yetimlik, fakirlik ve işsizliğin ortadan kaldırılması, yok edilmesi, tüm düşkünlerin saygın hale getirilmesi ve herkesin refah içinde yaşamalarıdır. Değerli kardeşlerim, değerli dostlarım, değerli ağabeylerim, Allah ayetlerinde bize insanların problemlerini çözecek, herkesi ama herkesi bila istisna mutlu edecek, her bireyi saygın hale getirecek ilkeleri Kur'an'da tek tek dünya insanlık ailesine bildirmiştir. Ama dünyaya baktığımız zaman insanların, özellikle de Müslümanların hiç de mutlu, huzurlu olmadığını, çok berbat bir durumda olduğunu görmekteyiz. Dünyanın herhangi bir ülkesinde bir Müslüman resmi, portresi çiz deseniz, size sarıklı, sakallı, şalvarlı, çarşaflı, eli kılıçlı bir insan resmi, portresi çiziyorlar, çizerler. Bunun izahı maalesef ama maalesef yapılamıyor. İzahı olmadığından da maalesef mizahı yapılıyor sevgili dostlar. Sosyal medyada artık eğlence, gülmece olarak bunlar dolaşıyor, dolaştırılıyor. Bütün bunlar neden? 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 İnsanların dili <clears throat> Allah dese de davranışları Allah yok demektedir. <clears throat> Allah var diyen kendine gelen mesajı, mektubu hiç açıp okumaz mı? Düşünmez mi? Hayatına almaz mı? Hadi kendimizi bu konuda test edelim. Ali İmran 139'da ve gevşemeyin, üzülmeyin ve eğer inananlar iseniz en üstün olan sizsiniz. Bu anlamda tek başına Hazreti Musa ile ilgili de bir ayet var. Taha 68'de biz korkma, şüphesiz sen en üstün olan sensin sen. Birçok kez anlattığım gibi Hollanda ve İngiltere'de İslam dininin anlamını, amacını medya mensuplarına bir türlü ama bir türlü anlatamadık, ikna olamadılar. Bizi yalancılıkla suçladılar. Onlar dünya üzerinde gördükleri tipleri Müslüman saydılar. Kardeşlerim, kurtulmanız Kur'an'a uymakla olacaktır. Allah, Kur'an'daki ilkelere dönelim diye bize bir takım acıları tattırıyor. Önerim, Kur'an'ı iyi öğrenelim. Gerçek İslam'ı keşfedelim. Dünyada ve ahirette mutlu olalım.
Yaptığımız yanlışların başında da 3-5 yaşındaki çocuklara din, iman, ölüm, cennet, cehennem, melek gibi soyut şeyler öğretiliyor, maalesef öğretiyoruz. Çocuklar bunları şiir gibi ezberliyor. Bu çocuklar geleceğin maalesef kayıplarıdır. Onlar gelecekte ya kimliksiz, kişiliksiz bireyler olacaklar ya da ateist olacaklardır. Din reşit olan, aklı, fikri gelişmiş kişilere öğretilmelidir. Çocuklara din öğretmek ne Kur'an'da var ne de Peygamberimizin aleyhissalatü vesselamın uygulamalarında. Kardeşlerim, Kur'an'ı öğrenip öğretmek her müminin zorunlu görevidir. Bu görev herhangi bir kişi veya kuruma özgü değildir. Kimsenin veya kurumun tekelinde de değildir. Kendimizden başkasının bu işi yapmasını lütfen ama lütfen başkalarından beklemeyelim. Dünyada insanlık kötüye gidiyor. Bundan biz sorumlu olacağız kardeşlerim. Kardeşiniz uzun yıllardan bu yana Kur'an'ı doğru tanıtmaya, Allah'a, peygambere ve Kur'an'a sürülen karaları temizlemeye çalışıyor. Bu hususta da azımsanmayacak yol da aldık. Çalıştık, birçok yabancı dilde kitaplar paylaştık. Tebyin, meal, kavramlar, mecelle. Türkçe, Azerbaycanca, İngilizce, Rusça, Fransızca, İspanyolca, Sırpça, Portekizce, Kürtçe, Almanca. Modern teknolojiden de istifade etmekteyiz. İnternet www.iştekuran.net, YouTube'da Hakkı Yılmaz Kur'an ve İslam hesabı yurt dışı. Ama bu hizmet birkaç kişinin gayretiyle yeterli olmuyor. Olsa da gereken başarı maalesef sağlanamıyor. Size birkaç ayet hatırlatacağım. Çünkü insanların çoğu Allah'ın ayetlerinden habersizdir. Yunus Suresi 92. ayet. Ve şüphesiz insanlardan birçoğu kesinlikle bizim ayetlerimize, alametlerimize, göstergelerimize karşı duyarsız, ilgisizdirler. Furkan 52. Öyleyse kafirlere Allah'ın ilahlığını ve Rabliğini bilerek reddedenlere itaat etme ve Furkan ile onlara karşı olanca gücünle büyük bir cihat yap, uğraşıver.
Ali İmran 102-104'te ey iman etmiş kimseler! Allah'ın koruması altına girmiş kişiler olmanız için nasıl koruma altına alınmanız gerekiyorsa kendinizi öyle Allah'ın koruması altına alın ve ancak Müslümler olarak can verin. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenüttegullaha hakka tugatihi ve la temutunne illa ve entum müslimun. Sadakallahül azim. Ey iman etmiş kimseler, Allah'ın koruması altına girmiş kişiler olmanız için nasıl koruma altına alınmanız gerekiyorsa kendinizi öyle Allah'ın koruması altına alın ve ancak Müslümanlar olarak can verin. Ve hep birlikte Allah'ın ipine sıkıca sarılın. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın ipiyle korunun, ayrılmayın ve Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşmanlar idiniz de Allah kalpleriniz arasında ülfet oluşturdu. Sonra da siz onun nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz. Siz bir ateş çukurunun tam kenarında idiniz de oradan sizi o kurtarmıştı. İşte Allah kılavuzlandığınız doğru yolu bulasınız diye alametlerini, göstergelerini sizin için böyle ortaya koyar. Ve içinizden hayra çağıran, herkesçe kabul gören, iyi şeyleri emreden, vahiy ve ortak akıl ile kötülüğü, çirkinliği kabul edilen şeyleri engelleyen bir önderli toplum bulunsun. Ve işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Orhan Okutan kardeşime selamlar ve aleyküm selam diyorum. Ahmet Aydın kardeşime teşekkür ediyorum. Ve bizi izleyen bütün dostlara bitimsiz sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Kusura bakmayın, bütün isimleri tek tek okuma şansım olmayacak. Ama biz ne Kur'an'ı ne de Allah elçisini doğru dürüst tanıtabiliyoruz. Saygıdeğer kardeşlerim, siz kimsiniz, biz kimiz? Rütbeniz ne? Bunu biliyor muyuz? Ali İmran 110'da siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Sorumuzun cevabı geldi değil mi sevgili dostlar?
Nihat Genç bilgisiyle, birikimiyle, bilinciyle, ferasetiyle, cesaretiyle muhteşem bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşıdır. Kendisine selam olsun Erhan kardeşim. Çok teşekkür ederim. Sordunuz, ben de söyledim. Evet, Ali İmran 110'da siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Herkesçe iyi kabul edilen şeyleri emreder, vahiy ve ortak akıl ile kötülüğü, çirkinliği kabul edilen şeyleri engeller ve Allah'a inanırsınız. Kitap ehli de inansaydı kendileri için elbette daha hayırlı olurdu. Onların bazıları mümindirler, pek çoğu da yoldan çıkmış kimselerdir. Bakara 143'te ve işte böyle biz, siz insanlar üzerine şahit olasınız, elçi de sizin üzerinize şahit olsun diye sizi hayırlı bir önderli toplum yaptık. Bu ümmetin diğer insanlara tanık yapılacağı konumuz olan ayetten başka Hac suresinde de geçmektedir. Ey iman etmiş kimseler! Zafer kazanmanız, durumunuzu korumanız için Allah'ı birleyin. Boyun eğip teslimiyet gösterin. Rabbinize kulluk edin. İyilik yapın ve Allah uğrunda gerektiği gibi gayret gösterin. O sizi seçti ve dinde babanız İbrahim'in dininde, yaşam tarzında sizin için bir zorluk oluşturmadı. O daha önce ve işte Kur'an'da elçinin size şahit olması, sizin de insanlara şahit olmanız için sizi Müslümanlar olarak isimledi. Öyleyse salatı ikame edin, zekatı verin ve Allah'a sarılın. O sizin Mevlanızdır. O ne güzel Mevla, ne güzel yardımcıdır. Hac suresi 77-78'de İslam'daki ilk strateji yakınların uyarılması idi. Yeni kıblenin belirlenmesi, tabiri caizse hedef ve strateji çıtasının yükseltilmesi sonucunda ise yakınların uyarılması yetmeyecek, çevredeki halkların da İslam'a davet edilmesi gerekecektir. Yani vahiy, emir ve nehiler onlara da ulaştırılacak. Onlar da ikna edilmeye çalışılacak. Onların da yapılan davete karşı tavırları izlenecek ve böylece bu ümmet hakka uyup uymadıkları hususunda diğer ümmetlere tanık olacaktır.
Saygıdeğer kardeşlerim, kişisel peygamberlik dönemi kapandı, bitti. Allah bu misyonu ümmete verdi. Kim kılavuzlanan doğru yolu bulursa, sırf kendi iyiliği için kılavuzlanan doğru yolu bulmuştur. Kim de saparsa ancak kendi aleyhine sapmış olur ve hiçbir yük taşıyıcı başkasının yükünü çekmez. Ve biz bir peygamber göndermedikçe azap ediciler olmadık. İsra suresi 15. ayet. Men ihtede fe inneme yehtedi li nefsi ve men dalle fe inneme yadillu aleyha ve la tezru vezratan vizra uhra ve ma kunne muazzibine hatta neb'ase resulen. Biz elçi göndermedikçe azap edecek değiliz diyor Cenab-ı Hak. Yukarıdaki ayet uyarınca tebliğ ulaşmadan ceza verilmeyeceğinden bu ümmet diğer ümmetlere tebliğin ulaşıp ulaştırılmadığının da tanığı olacaktır. İşte Resulullah bu yeni kıble, hedef, strateji nedeniyle sınır ötesi tebliğlere, emir ve nehilere başlamış, çevredeki toplumların yöneticilerine bir örneği aşağıda olan mektuplar göndermiştir. Mukavkıs'a gönderilen mektup, İran, Umman, Mısır, Yemen, Bizans, tebliğ, Rahman, Rahim Allah adına. Allah'ın kulu ve elçisi Muhammed'den Kıptilerin büyüğü Mukavkıs'a selam, hidayet yoluna tabi olan kimseler üzerine olsun. Buna göre ben seni tam bir İslam davetiyle çağırıyorum. İslam'a gir. Sonunda emniyet ve selamet içinde olursun. Allah sana ecrini iki kere verecektir. Şayet bundan geri duracak olursan, bütün Kıptilerin günahı senin üzerinde toplanacaktır. De ki, ey ehli kitap, de ki ey kitap ehli, sizinle bizim aramızda ortak olan bir söze geliniz. Allah'tan başkasına kulluk etmeyelim. Ona hiçbir şeyi eş tutmayalım ve Allah'ın aslarından bazımız bazımızı Rabler edinmeyelim. Buna rağmen eğer onlar yüz çevirirlerse artık şüphesiz bizim Müslümanlar olduğumuza şahit olun deyin. Ali İmran 64, netice olarak bu ümmet Allah'ın mesajlarını tüm insanlara ulaştıracak ve onların iman edip etmediklerini izleyecek, aynen İsa peygamberin tanıklığı gibi tanıklık edecektir. Maide 116-118, Zümer 69, Nur 13'e de bu bağlamda bakılabilir. Saygıdeğer kardeşlerim, Siz de bizim altın tepside sunduğumuz bilgileri önce inceleyin. Bunları sizlere emanet ediyorum. Siz bunları herkesle, tüm dünya insanlık ailesiyle paylaşın, paylaşalım. Hatta daha iyi, daha güzel çalışmalar ile Hakk'a hizmet edin. Bu işte sizin de bir katkınız olsun. Hiç olmazsa mazeretiniz olsun. Araf 164'te buyurulduğu gibi. Ve hani onların içlerinden bir ümmet, önderli toplum, Allah'ın değişime, yıkıma uğratacağı ya da çetin bir azapla azap edeceği bir topluma ne diye öğüt veriyorsunuz dediği vakit o uyarıda bulunanlar da dediler ki Rabbinize karşı mazeret olsun, bunlar da Allah'ın koruması altına girsinler diye. Kardeşlerim, unutmayalım, şu dünyadaki kesin olan tek şey ölümdür. Küllü nefsin zaigatil mevt. Her can ölümü tadıcıdır. Eninde sonunda ölüm bizi de bulacak, sizi de bulacak, hepimizi de bulacak, bütün canlıları bulacaktır. Yapmamız, ölüm bizi de bulacak ve yaptıklarımızın ve yapmamız gereken yapmadıklarımızın da hesabı hepimize sorulacaktır. Çok geç olmadan bahşedilmiş tek hayatın hakkını verelim diyorum ve Erhan kardeşim diyor ki okutan Yüksel Bey, bu bilgiler müthiş. Fakat günlük gündem hakkında da bir fikir belirtmenizi bekliyoruz. Çok teşekkür ederim. Abi, insanlığın insanlığın geleceğinden, ahiretinden, ölümden daha gerçekçi, daha öncül, daha birincil gündem olabilir mi sevgili Erhan kardeşim? Çok teşekkür ediyorum. Evet, bizim görevimiz dünya insanlık ailesine Kur'an'ın ifadesi içinde hâze beyanun linnâsi diyor. Bu dünya insanlık ailesi için bir beyannamedir. O beyannamede ne var? Bir örnek verelim. Ve enne hâze sıratı müstakimen fettebi'uhu. İşte benim müstakim dosdoğru yolum budur. Yani bu Kur'an'ın emrettiği yoldur. Fettebi'uhu, ona ittiba edin, ona uyun. Ve la tettebi'us subule, ondan başka yollara uymayın. Peki uyarsak ne olur? Feteferraga bikuman sebilihi. O yollar sizi paramparça eder. Zelikum vessâkum bihi leallekum tettekûn. Umulur ki Bu öğütlerden, bu nasihatlerden bir şeyler alır, düşünür, sorgular, Kur'an penceresinden hayata bakarsınız. Evet, Erhan kardeşim yine bir şey demiş, anlıyorum, haklısınız ama ara ara onları da bekliyoruz Yüksel Bey. Siz bir derya denizsiniz, tek konudan ibaret değilsiniz demiş. Çok teşekkür ederim. O sizin o güzel bakışınız, ihtişam bakışında olmalı, baktığın şeyde değil diyor ya bir şair. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. İnsan demek eksi hata demektir. Birlikte olduğumuz zaman içinde elbette hatalarım, yanlışlarım, yanılgılarım, yanlış ifade biçimlerim olmuştur, olabilir. Ben bütün bunları düzeltmek azminde ve kararında bir insan olarak uyarılara, ikazlara, nasihatlere ve her türlü eleştirilere açık ve muhtacım ve muhtacız. Bir başka Yüksel Mert'le biz bize muhabbette buluşmak ümit ve duasıyla hepinizi alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet ediyorum. Sevgiler, saygılar.